Sümerlerin gizemli teknolojileri tarih boyunca insanlık sıklıkla bilinmeyeni araştırmış ve ilerlemiş teknolojileri gizemle çevrelemiştir. Bu ilginç sırlardan biri Sümerlerin gizemli teknolojileridir. Sümerler, Mezopotamya'nın ilk büyük uygarlıklarından birini oluşturmuş ve büyük şehirler inşa etmişlerdir. Ancak bu uygarlık bazı teknolojik ilerlemeleriyle de dikkat çekmektedir. Sümerlerin bilinmeyenleri arasında özellikle inşaat mühendisliği ve su yönetimi alanlarında olağanüstü başarılar vardır. Mezopotamya'nın zorlu koşullarında sulama kanalları ve su depolama sistemleri oluşturarak tarımı büyüttüler. Büyük şehirlerin inşası için kil tuğla kullanmaları ve çivi yazısı olarak bilinen bir yazı sistemini geliştirmeleri de teknolojik gelişmelerin örnekleridir. Ancak Sümerlerin en büyük gizemi, bazı tarihçilerin iddia ettiği ileri teknolojilere sahip olabilecekleri yönündedir. Örneğin, bazı antik Sümer metinlerinde elektrik üretimi ve kullanımına dair ipuçları bulunmaktadır. Bu metinlerde elektrikli taşlar olarak adlandırılan cihazlardan bahsedilir. Bu cihazların ne olduğu ve nasıl çalıştığı hala belirsizdir, ancak bazıları bu cihazların elektrik üretimi için kullanıldığını iddia eder. Sümerlerin gizemli teknolojileri hakkındaki bu teoriler spekülatif olabilir. Ancak yine de bu antik uygarlığın bilinmeyenlerle dolu bir geçmişi olduğunu gösterir. Sümerlerin ilerlemiş olup olmadığına dair kesin bir yanıt hala bulunamamış olsa da bu esrarengiz uygarlığın mirası, insanlığın geçmişini anlamaya çalışırken dikkatle incelenmelidir. Sümerlerin teknolojik gizemleri, tarihin sırlarıyla dolu sayfalarından biridir ve bu sırları çözmeye yönelik çaba, bilim insanları ve tarihçiler için sonsuz bir ilham kaynağıdır.